Bak böyle video da çekebiliyorsun. 70 liraya tripod. Tripodum kırıldığı için 70 liraya telefon tutacağı aldım ve...
Kardeşim ne bu bat?
Merhabalar, nasılsınız? Yepyeni bir vloguma daha hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra ODTÜ'de quiz'e gireceğiz. Evet, paso ders çalışıyoruz.
Full ders çalışıyordum lan.
Evet, geçen dönem kafayı yedik. Bu dönem daha da yiyeceğiz büyük ihtimal. Yeni bir dönem, yeni bir umut, yeni bir hayat değil asla. Yeni bir mahvoluşsal süreç başlıyor.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
2 saat sonra quizimiz var. Şimdi quiz çalışmasıyla vloga başlıyoruz. Yepyeni bir haftalık vloguma hoş geldiniz.
Bir tane şey buldum, soru buldum. Mach number'ı buldurmuş.
Ha.
T'lerin oranını falan buldurmuş.
Yapma.
İnternal enerji, kinetik enerji içermiyor.
Gerisini ne?
Internal enerji öyle değil
Potansiyel enerji de elektriksel
Ha, tamam o zaman.
Abi atomic, vibrational bilmem ne bilmem
İşte bir şey vardı,
Tam elektriksel enerji.
rotational.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
İlk quiz sorusu. Hava 27 derece, şunun yürüyüşe bak. <laughs> İzmirli olmak bunu mu gerektiriyor? Eğer geceleri karşınıza böyle bir varlık çıkarsa onunla konuşmadan kaçın.
Nasıl bir şapka bu? Hem bana çirkin şapka veriyorsun.
Hem ebibi veriyorum hem de fırçayı.
Onu sen bana hediye aldın.
Evet ama kim bollaştırdı şapkayı?
Aa! Kafası büyük olanın beyni çok dolu olduğu için zekidir bir kere.
Tam olarak değil. Daha ilkel bir primat türünün beyni bizden büyük ama.
Saçı uzun olanın aklı kısa olur zaten.
Böyle kıvıracaksın serçe bak. Serçe parmağını içeri kıvırıp ikisinin arasına koyuyorsun. Ben yapamıyorum.
Böyle mi?
Evet, ben yapamıyorum.
Şey, buz devri. Evet. <laughs> Buz devrindeki o sincaba benzemiş. <laughs> Ah, Illuminati'nin büyük oyunu. <laughs>
Ne yapayım, sizi oynayayım mı, ne yapayım ben?
Yağlı ayı ne yağlı ayı? Bir bakar mısın Emin kameraya?
Yağlı ayı.
Bana ne cüretle.
<laughs>
Ha, ayı desen yine Ömer gibi derim hani.
Bumur gibi koşuyorsun ya.
Öyle mi koşuyorum? Bu mu yani olayı?
Left 4 Dead'deki adını hatırlamıyorum da. İşte yağlı ayı. O koşan yağlı ayı Mert Hiçdurmaz'dır.
Yağlı ayı, cüsseli ayı.
Çöp ayı.
Ben niye yağlı oldum peki yani?
Sen yağlısın çünkü.
En sportif de benimdir aranızda. Benimdir.
Ha öyle mi? Öyle mi olmuş kanka?
%100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak.
Sen Domino's'tan yedin mi bol peynirli ekmek?
Yedim, biz Azra'yla seviyoruz bunu.
Ben ilk defa yiyeceğim ve ben sarımsağa bayılırım.
Arkadaşlar Fiyat performans.
Uf, şuna bak şuna.
Sanki 3 gündür yemek yemiyormuş gibi tepki veriyorlar. Az önce bir kazan makarna yediler.
Üzerimdeki yağ diyor ki ben sağlıksızım.
Evet ama bak şu sarımsağı barınağa atıverirsin bak şöyle. Sarımsağı barınağa atıp buraya koyarsın.
Hayır.
Sen öyle ye.
Çok iyi.
Çok iyi değil mi? Çok
Bilmiyorum, çok iyi bir şeymiş lan bu. Harbi iyiymiş bir şey değil mi?
Deneyin, denetlerim.
Ama bu tatlı niyetine mesela, bu doyumluk değil.
Tabii. Bunda doymazsın.
Sıcak gelmesi de bir artı. Domino's bize reklam ya işbirliği. Sebastian Vettel yediriyorum bakayım nasıl?
Bayağı iyi.
Güzel mi, beğendin mi?
Çok iyi.
Instagram reklamcıyım. Dur bunu çekmeyeyim. Bu çok yamuk koyulmuş.
Lezzetli.
Bu çok iyi.
Ben Mark Stepenciyim arkadaş. Hüpürüpü. Siz de böyle lezzetleri görmek istiyorsanız ve beni ve Elif'i görmek istiyorsanız Hangar Kafe'ye gelebilirsiniz. Veysel abi bu mesaiye yazar, haberin olsun. Ekstra reklam parası 7300 TL. O geliyor. Kim geliyor?
Kim geliyor?
Özlenilen karakter geliyor. Çok özlediğiniz, kanalı ikiye bölen, yarısının çok sevdiği, yarısının kötü dediği o karakter geliyor. Bıyıklı Mert Hiçdurmaz geliyor. Nasıl? Yine döndük. O geldi. Yapmayacağım dedi, yapmayacağım dedi, yaptı. Bıyıklı Mert Hiçdurmaz geldi. Özlenilen karakter bu işte. Ya mesela mezarından kalkıp gelip Joaquin Phoenix Joker'i tekrardan oynasa bu kadar sevilinmez.
Joaquin Phoenix şu an ölen değil.
O kadar Sevilinmez.
Heath Ledger diyorsun.
Şimdi Ömer'in doğum günü bugün. Ömer'in mükemmel bir doğum günü hediyemiz var.
Ömer Faruk Onur, 23 yaşına giriyorsun, tam benliksin. Yiğitlere selam, oynamaya devam. Hepinizi seviyorum baba, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Apache Mustafa oğlum.
Baba bende yok bu ya.
Nasıl yok oğlum? Testo'nun en son video çektiği adam.
İzlemedim ya. Ananı avradını ya. Bak bak. Nasıl ya?
Ben hiç korkmam. Yak. Burak sen şunu yak.
Mert hiç korkmaz.
<laughs> Dur. Işığı kapat. Lan Ömer yok. Oğlum Allah belanızı vermesin. Ömer nerede?
Nereye gitti oğlum burada?
Tamam çıkacak. <laughs> Tam aptal ya.
Ağzıma.
Gel Ömer'im, afiyet.
İnşallah ömür boyu birbirinizin ağzına verirsiniz.
Kameraman da yedire.
Dur dur bak yeni çekim.
Yeni çekim teknikleri.
Oldu mu?
Gel gel.
Gel buraya. Kaçma. Turşu var.
Seçtiler ya.
<laughs> Oo. Bu herkes.
Güller şakalar.
Gel gel şöyle bir selfie al, biz bir al.
Daha kolay yolu var gerizekalı.
Ne var?
Daha kolay bir yolu varmış.
Evet. Lazoğlu orijinal el yapımı bıçak.
Evet, buradan Lazoğlu sponsorumuz olarak.
Senin miydi bu? Buradan Mansur Yavaş'a seslendim. Lavaşla kaçtı anam. Nasıl şaka? Hadi hadi pastayı.
Doğalgaz kesiliyor bize.
Şey neydi? Mansur'un karşısındaki aday kimdi, AK Parti adayı?
Mafya.
Altınok.
Ha, Altınok'un şeyini gördünüz mü? Reklam afişlerini.
Yavaşlayan Ankara.
Aynen, Ankara çok yavaş, biraz hızlanması gerekiyor falan ya.
Asıl ya, Mansur Yavaş bir daha kazandığında Yavaşla kaç tane alıyor edit yapılabilir.
Evet, o bayağı.
İbrahim yaptı ya zaten.
Hayır, altın ok diyormuş gibi yavaşla kaç tane alıyor diye.
Altın ok geliyor, altı ok gidiyor.
O da olur.
Ya.
Nasıl yaptın?
Küçük bir dilim.
Sadece kendini ayırdı Allah.
Oğlum. Bir tane
Yeterli bir beyler, bu bize, geri kalan Ömer'e.
Yeterli bir dilim. Oğlum ciddi misin onda?
8'e böyle.
Ömer senin miden küçüldü mü?
Bence onu sen ağzına tek at, sonra kızlar güzel kessin. Allah. İçecekleri getireyim.
Benim.
Kapatabilirsin bence artık. Biz içecekleri... Ama bıyıklarım çok iyi değil mi? Olmuyor, lanet olsun. Bohem bohem.
Yavaşla kaç tane oluyor?